Nuray Sayarı T V izleyenleri, takipçileri ve aboneleri. Mart ayına hep birlikte merhabalar. Ülke olarak e, derin bir Şubat ayı yaşadık ve geçirdik. Ben özellikle Şubat ayı videosu çekmedim ve yayınlamadım. E, çünkü neyi anlatacaktım, neyi söyleyecektim? Aslında doğru bir şey değilmiş. E, tabii ki ekranda e, yapmış olduğum canlı yayınlarda Şubat ayının çok zor bir ay olacağının olasılığını astrolojinin gösterdiğini ifade edip paylaşmıştım. Şimdi Mart ayı e, yine zor bir ay. Özellikle şunu net söylemem gerekirse iki Mart'ta saat sabah sekiz otuz beşte transit Venüs ve Jüpiter kavuşumu var. E, ve aynı zamanda e, Mart ayında yedi Mart'ta önemli bir dolunay var ve bu dolunay Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. Dolayısıyla e, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, nasıl hareket etmemiz gerekiyor, on iki burcun ne yapması, neler yapmaması gerekiyor. Hepsini size detaylıca anlatmak istiyorum. Öncelikle e, ilk burcumuz sevgili koçlar, yükselen koçlar. Mart ayında nelere dikkat etmeniz gerekiyor? yedi Mart'ta Başak Burcu'nda yaşanacak dolunay sizleri nasıl etkiliyor? yedi Mart on altı derece Başak Burcu'nda dolunay Uranüs'ün desteğiyle yaşanacak. Mars'ın sert açısından dolayı özellikle bu dolunay günlük yaşamınız, sağlığınız ve iş ortamınızla ilgili ilişkilerinizde e, yoğun çalış-, çalışıp derinlemesine düşünceler içerisinde olmanıza etki edebilir. Diyete başlamak, yeni bir e, ev almak, hayvan sahibi olmak konusunda manevi anlamda hayırlı birçok olayı da önünüze getirebilir. Uranüs'ün desteğiyle sevgili koçlar sürpriz kazançlar elde edebilirsiniz. Ekonomik koşullarınız ve düşüncenizle ilgili sizi kaygılandıran, sizi korkutan, sizi huzursuz eden birçok şeyi çözümleyebilirsiniz. Özellikle geleceğinize odaklanmanız gereken bir ay Mart ayı sizin için. Peki ya e, sevgili boğalar, yükselen boğalar, yedi Mart'ta e, Başak Burcu'nun on altı derecesinde bir dolunay yaşanacak. Bu da Uranüs'ün desteği Mart'ın sert etkileşimiyle oluşacak bir dolunay.
Evli bir boğa burcuysanız, çocuklarınız varsa, çocuklarınızla ilişkileriniz, onların adına yatırımlarınız hususunda ve konusunda çok derin düşüncelere sahip olabilirsiniz. Yalnız bir boğa burcuysanız yeni aşklara yelken açabilirsiniz. Kendinizi dönüştürmek istediğiniz işler, konular, hususlar üzerinde dönüşüm de sağlayabilirsiniz. Sadece e, dolunay sonrasındaki on beş günlük süreçte mümkün olduğunca kimseyle polemik, tartışma ve gerilim içerisinde olmamaya özen gösterin. İnsanların oluşturduğu polemiklerin önünüze gelmesi gerilmenize, sinirlenmenize etki edebilir. Özellikle boğalar gerilim ve sinirlenme enerjisinden uzak kalmanız gereken bir ay diyebilirim sizler için. Peki ya sevgili ikizler, yükselen ikizler, yedi Mart'ta yaşanacak olan Başak Burcu'ndaki dolunay, Mars'ın Uranüs'ün kombinasyonuyla ön planda olurken, özellikle bir ikizler burcuysanız, evinizi, iş yerinizi, iş düzeninizi değiştirmeyi, taşınmayı düşünüyorsanız, nakliye aracı kiralayacaksanız, lojistik işlere dikkat etmeniz gerekiyor. Eşyalarınızın zarar görmemesine özen göstermeniz gerekiyor. Aynı zamanda ailevi ilişkilerinizde, gayrimenkul konularınızda sürpriz, olumlu, askıda kalan, yarım kalan sonuçlarınızı tamamlamak adına son derece iş bitiren, iş bitirici sonuçlar da elde edebilirsiniz. İkili ilişkiler, birliktelikler ve beraberlikler hususunda lütfen ön yargılı olmayın. Aslında Mart ayının ana konusu iletişim ve ilişkilerinizde ön yargılı olmamanız hususunda ön planda. Mümkün olduğunca empati yapmaya, e, acil düşünceler içerisinde olmamaya, hiçbir konuda gergin, telaşlı, agresif tavırlar sergilememeye bu ay özen gösterin. Peki ya sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, yedi Mart'ta meydana gelecek Başak Burcu'nun on altı derecesindeki Uranüs'ün ve Mars'ın sert etkileşimiyle Dolunay sizleri nasıl etkileyecek? Ayın tamamında gezegenlerin kombinasyonu sizi nasıl etkiliyor? Ne yapmalı, ne yapmamalısınız? İletişim, yakın çevre, komşular, seyahatler, ilişkiler konusunda Netlik kazanacaksınız. Öte yanda sosyal hayatınız ve arkadaşlarınızla ani planlar ile çıkacağınız seyahatler olabilir. Bu seyahatlerde ortama uyum sağlamaya özen gösterin. Mars'ın sert etkisi psikolojik açıdan e, rahat olmamanızı etki edebilir ve neden olabilir. Her fikrinizi, her niyetinizi, her planınızı önünüze gelen herkese anlatmamaya, e, istekleriniz, planlarınız, dilekleriniz konusunda daha çok kendi duygularınıza, e, kendi düşüncelerinize çok önem ve kıymet vermeye özen göstermeniz gerekiyor. Herkesin sizin gibi hayata bakması için de beklentiye girmemeniz gerekiyor. Kalbi boş olan bir yengeçseniz hayatınıza, çevrenize yeni insanlar girebilir. Gerçekten bir ilişkiye başlamaya hazır mısınız? Ee, hazırsanız başlayın. Süregelen devam etmekte olan bir ilişkiniz, beraberliğiniz varsa ne kadar doğru bir ilişki, ne kadar doğru bir beraberlik yaşayıp yaşamadığınızın farkında ve bilincinde olun lütfen. Ee, hayatınızı kendi kontrolünüz altında tutun. Hiç kimsenin sizi yönlendirmesine ve yönetmesine izin vermeyin. Peki ya sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, sizin nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Gezegenlerin kombinasyonu Başak Burcu'nda Uranüs ve Mars etkisiyle yaşanacak dolunayda. Özellikle finansal anlamda uzun bir süredir üzerinde uğraştığınız, çaba sarf ettiğiniz işleriniz, uğraşılarınızda artık sağlam temeller atarak adımlar atabilirsiniz. Ee, bir türlü sonuçlanmayan, tamamlanamayan işler üzerinde çalışan bir bireyseniz, yaptığınız ve yapmayı planladığınız işlerde hızlanabilir, yol alabilir. Ekonomik koşullarınızda ve parasal problemlerinizdeki sorunlarınızı çözümleyerek derin bir nefes alabilirsiniz. Özel hayatınız, ilişkileriniz konusunda ise hem huzurlu olmak isteyeceksiniz hem mümkün olduğunca huzur enerjisini çevrenize yayacaksınız. Peki ya sevgili başaklar, yükselen başaklar, Dolunay ayın yedisinde, yedi Mart'ta on altı derece sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Uranüs'ün desteği Mars'ın sert etkisiyle burcunuzda gerçekleşen dolunay diyor ki fazlalıklarınızdan arınmak için kapalı kapılarınızı ardına kadar açıyorum.
Hangi yolda ilerlemek istiyorsunuz? Hayatınızda ne gibi değişimler istiyorsunuz? Uranüs'ün güzel desteğiyle yeni deneyimler ve destekler alarak kariyerinizi ilgilendiren konularda e, duygusal tepkiler vermediğinizde, mantıklı düşünerek hareket ettiğinizde işiniz sağlam temeller üzerine oturmuş bir şekilde ilerleyecek. Aynı zamanda e, duygusal yaşamınızda sürekli tartışan, sizinle çatışan bir partner ile birlikteyseniz mümkün olduğunca e, bu insanın sizinle didişmesine, tartışmasına engel olmanız gerektiği konusunda da uyarı veriyor. Sınırlarınızı belirleyin. E, gerilim ve tartışmaların hayatınıza dahil olmasına siz müsaade etmeyin. Hep başınıza birileri tarafından bir şeyler geliyor olabilir. Ama siz izin vermediğiniz vakitte hayatınızı kontrol altına alabilirsiniz. Peki ya sevgili teraziler, yükselen teraziler, ay boyunca gezegenlerin kombinasyonu yedi Mart'ta Başak Burcu'nun on altı derecesinde Uranüs ve Mars'ın sert etkileşimiyle, Uranüs'ün desteği, Mars'ın sert etkileşimi bu dolunayda oluşacağı için e, hayatınızın dengesini bulmak için biraz kendi başınıza kalmaya ihtiyaç duyacaksınız. Dinlenmeye ihtiyacınızın arttığını fark edeceksiniz. Ruhsal, bedensel açıdan e, kendinizi kargaşalı ortamlardan soyutladığınızda ruhsal açıdan güçleneceksiniz. Ruhsal açıdan güçlendiğinizde inanılmaz bir yaşam enerjisi kazanacaksınız. Bu kazanacağınız yaşam enerjisiyle işinize daha sıkı sarılacaksınız. Yaptığınız ve yapmayı planladığınız her işte maddi açıdan gelir ve kazanç elde edeceksiniz. İkili ilişkiler ve birlikteliklerde ise ilişkinizden ne bekliyorsunuz? İlişkinize ne veriyorsunuz? Bunun bilinciyle yaşam yolunuzda birliktelikte iradeli bir şekilde ilerlemeyi kaydedeceksiniz. Peki ya sevgili akrepler, yükselen akrepler? Mart ayı boyunca gezegenlerin kombinasyonu ve on altı derece yedi Mart'ta gerçekleşecek olan dolunayın, Uranüs'ün desteği, Mars'ın sert etkileşimi sizi hangi konularda etkiliyor? Sosyal ilişkiler, arkadaşlıklar, toplumsal konular, Birliktelik ve beraberlikler, dostlarınızla aranızdaki iletişim enerjisi ve elektriği konusunda sizi olumlu etkilerken yanlış anlaşılmaların, kırgınlıkların sona ermesi söz konusu. Uranüs'ün desteğiyle bazı akrepler arkadaşlarıyla beraber iş hayatı gereği, sosyal yaşamı gereği yeni projeler üretebilir. Ee, istediği hedefleri belirleyebilir. Yalnız olanlar yeni ilişkilere başlayabilir. E, aklınızda olanı hayata dahil edebilir. Güven duygunuzu son derece arttırarak uzun bir süredir hasret kaldığınız başarıya, sakinliğe ve uyuma sahip olabilirsiniz. Bu durum sayesinde de yenilendiğinizi hissederek netlik kazanabilirsiniz. Peki ya sevgili yaylar, yükselen yaylar? Mart ayı boyunca gezegenlerin kombinasyonu ve yedi Mart'ta Başak Burcu'nun on altı derecesinde gerçekleşecek dolunayın size olan desteği, Mars'ın sert etkileşim enerjisi, e, iş ve mesleğinizle alakalı uzun bir süredir uğraştığınız işlerinizin artık sonucuna varabilirsiniz. İşsiz bir yay burcuysanız yeni bir iş bulabilirsiniz. Uranüs'ün desteğiyle mevcut bir iş düzeniniz varsa o işinizi geliştirebilir. Kendinizi iş, para, kazanç ve gelir konusunda uzun bir süredir hissetmediğiniz kadar güvende hissedebilir ve bu sayede yenilikler ve yeni atılımlar yapabilirsiniz. Aşk, duygu yaşamınızda ise inanılmaz derecede uyumlu, huzurlu ve mutlu olabilmenin size katkısıyla manevi anlamda da ayrıcalık elde etme olasılığına sahip olacaksınız. Peki ya sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar, Mart ayı boyunca gezegenlerin kombinasyonu, ayrıca yedi Mart'ta on altı derece Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan dolunay, her burçta tekrar ediyorum, bu dolunaya Uranüs destek verirken Mars sert etkileşim enerjisi verecek. Dolayısıyla ayın ilk on günlük döneminde siz oğlaklar, artık sonucunu almak istediğim işlerden sonuç almak istiyorum, kendi yolumda ilerlemek istiyorum dediğinizi duyar gibiyim. Ayın ilk on günlük döneminde zaten istediğiniz sonuçları elde edeceksiniz. Dolunay haftası ve ayın sonuna kadar olan dönemde ise ruhsal konular üzerinde araştırma yapacaksınız.
Kişisel gelişiminiz, efendim, ruhsal alanınızla ilgili manevi büyüme yaşayacaksınız. Kendinize yeni idealler oluşturacaksınız. Yurt dışı ile ilgili işleriniz varsa, beklentileriniz varsa Uranüs'ün desteğiyle sürpriz aşklara başlayabilir. Ayrıca yurt dışı ile bağlantılı askıda kalan, yarım kalan dış ticaret ya da yurt dışında bir iş bulup ülke değiştirmeyi planlayan bir oğlak bireyiyseniz hayalde kalmayacak, gelişecek ve gerçekleşecek. Ayrıca ay boyunca ne istediğinizin farkında ve bilincinde olacaksınız. Peki ya sevgili kovalar, yükselen kovalar? Ayın başından sonuna kadar gezegenlerin kombinasyonu sizi hangi konularda uyarıyor? Lütfen paranızın kıymetini bilin. Hiç kimsenin sizi kullanmasına ve sömürmesine müsaade etmeyin. Aynı zamanda yedi Mart'ta on altı derece Başak Burcu'nda gerçekleşen Dolunay'ın destekçisi Uranüs olurken sert enerjisi Mars'tan kaynaklanacak. Finansal konularda krizler söz konusu olabilir diyorum. Paniklemeyin, endişelemeyin. Ödemeleriniz ve harcamalarınızı çok iyi planlayın. Belki sağlıkla ilgili bazı problemleriniz olabilir. Bir krediniz, bir borcunuz varsa bunu gözünüzde büyütmeyin. Önlemlerinizi alın. Kendinizi endişe ve korku enerjisi içerisine sokmayın. Aynı zamanda aile içi ilişkilerinizde kuzenleriniz, kardeşlerinizle fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Herkes sizi sevmek zorunda değil. Siz de önünüze çıkan herkesi sevmek zorunda değilsiniz. Ama e, sevmediğiniz insanlara saygı duymak durumundasınız. Sınırlarınızı çok iyi belirlerseniz, e, insanların sevgisini de satın almazsanız, birileri sizi olduğu gibi seviyorsa sevsin, sevmiyorsa da sevmesin. Hayatınızdan çıkıp gidenler olabilir, yolları açık olsun. Ne geleceğe fazla odaklanın Mart ayında ne de geçmişe. Anı yaşamaya özen gösterin. Hayat yaşasanız da geçiyor, yaşamasanız da geçiyor. Önemli olan anı yaşayarak hayatınızın kalitesini arttırmak. Peki ya sevgili balıklar, yükselen balıklar, sona kalan burcumuz diyoruz ama detay detay anlatacağım. Mart ayı sizin için nasıl bir ay?
Efendim, ayın başından sonuna kadar gezegenlerin kombinasyonu yedi Mart'ta karşıt burcunuz Başak Burcu'nda gerçekleşecek dolunay, Uranüs'ün desteği, Mars'ın sert etkileşimli enerjisi. Sizleri iş kariyer konusunda anlaşmalar, iş birlikteliği, iletişim konusunda tamamen e, sonuçlandırmak istediğiniz işlerin hayırlı ve iyi bir şekilde sonuçlandıracaksınız. Uranüs'ün güzel etkileşimiyle fikirlerinizi hayata geçirmek konusunda birlikte çalıştığınız insanlarla muazzam bir denge, muazzam da bir uyum elde edeceksiniz. Aynı zamanda evlilik, ilişkiler, ortaklıklarla ilgili konularda tamamlanma ve bütünlen, bütünlenme yaşayacaksınız. Ve ev içi işlerinizde ve düşüncelerinizde evinizi tadilat, tamirat yaptırmak istiyorsanız bu konularda lütfen e, araştırarak çalışacağınız insanları seçmeye özen gösterin. Şimdi zaten yedi Mart'ta Satürn sizin burcunuza geçiyor. Satürn Balık burcuna geçtiğinde çok gözünüzde korku büründürmeyin. yirmi üç Mart'ta da Plüto Kova burcuna geçiyor. dokuz Mart iki bin kırk üçe kadar da orada kalıyor. Oğlak burcundan ayrılarak. Oğlaklar çok rahatlıyorsunuz. Siz balıklar Satürn'le birlikte düzeni, dengeyi ve disiplini net bir şekilde yaşamakla birlikte kendi bireysel hayatınız, kendi bireysel yaşamınız hususunda muazzam da bir dengelenme durumuna sahipleneceksiniz. E, dileklerinize, niyetlerinize konsantre olun. Ay boyunca araştırmacı olun. Evet sevgili Nuray Sayarı T V izleyenleri, çok zor günler geçiriyoruz. Hepimizin artık e, aklını başına alması lazım. Bilinçli hareket etmemiz çok önemli. Özellikle şunu net söyleyebilirim. E, deprem bölgesi olan bir ülkede yaşıyoruz. Bu depremler kolay kolay iki bin yirmi dördün sonuna kadar bitmeyecek. Allah'ım inşallah yanılırım. Depremde on ilimiz. Vefat edenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar diliyorum. üç Mart Cuma günü Merkür Balık burcuna geçiyor.
Dolayısıyla Balık burcuna geçen Merkür, astrolojide Merkür zihin aktivitelerini, düşünceleri, iletişimi, ticareti, seyahati yönettiği için Balık burcu isek, astrolojide hassasiyet, sezgisellik, hayal gücü, manevi ilişkileri de temsil ediyor. E, maneviyatımızı yükseltmemiz gereken bir aydayız on iki burç olarak. Nisan ayına kadar değerli takipçilerim ve izleyenlerim, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle, huzurla, mutlulukla yaşam yolunuzda ilerleyin. Hepinizi öpüyorum.